Selam arkadaşlar. Bugün hazırlanacağım. Dedim ki yani e, ben insanlarla neden dedim hani hangi makyaj malzemelerini kullanıyorum son zamanlarda diye paylaşmayayım dedim. Paylaş dedim ve paylaşmaya karar <laughs> verdim. Çok saçma oldu. Neyse arkadaşlar, çayınızı kahvenizi alın. O sırada kanala abone olup e, desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Ben hangi makyaj ürünlerini kullanıyorum? Öncelikle şöyle Estee Lauder'ın küçük paketi var. E, bu fondöteni kullanıyorum. Ama bu fondöteni nasıl kullanıyorum biliyor musunuz? Yani çok az. Hani göz altımda kullanıyorum. Kapatıcı gibi kullanıyorum. Öyle düşünün. E tabi sizin kapatıcı <laughs> nasıl kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben çok az miktarda kullanıyorum. Hani kusurları düzelsin, tamam, bitti yani, o kadar. Özellikle cilt tonu eşitsizliği yaşadığım bölgelerde bunu kullanıyorum arkadaşlar. Sonra bu highlighter'ı kullanıyorum. E, bu Becca'nın çok güzel bir highlighter'ı. Artık var mı bilmiyorum ama benim favorim. E, müthiş bir güzel ıslak böyle bakın. Su, su ıslaklığı veriyor yani. O yüzden çok seviyorum. E, yani cildin kendi parlaklığı gibi. Bakın. Ve uzun sürede dayanıklı. O yüzden bu ikisini çok seviyorum. Bu fondöteni de seviyorum ama az kullanınca. Öyle kalıp gibi kullananlar var. Ben onu yok. Öyle olmaz yani. Benim için Estee Lauder şey gibi yani. Ee, kapatıcı gibi arkadaşlar. Bu muydu? iki yüz bir numara. Geldik kontüre. Evet, gıdık bölgesinde falan bunu kullanıyorum arkadaşlar ben. Bakın çok güzel soğuk bir kontür rengi bu. Hani yani tam benlik, bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Yani natürel soğuk diyebilirim. O yüzden ben bunu kullanıyorum. iki yüz bir numara arkadaşlar. Kiko'nun kontür olarak bunu kullanıyorum. Sonra bunu yaptıktan sonra şöyle arkadaşlar bir tane böyle büyük fluffy fırçayla böyle M A C'le benim şöyle bir tonum var. Bilmiyorum bu herkese uyar mı ama bununla ben e, yüzümü ısıtıyorum arkadaşlar. E, yani genel olarak yanaklarımın böyle o yüzümün yan taraflarına böyle fırçayla bunu dağıtıyorum yüzümü ısıtmak için. Çünkü ben soğuk e, etkiliyim. Hani yüzümde soğukluk var. E, tabii özellikle yüz kısmında soğukluk olması çok işime gelmiyor. E, böyle de ha, bu sonraki aşama, bir dakika şimdi. Şimdi onu kullandım. Sonra e, bu kontür yaptığım alan vardı ya arkadaşlar. Şöyle şu Kiko ile yaptığım, iki yüz bir numarayla yaptığım kontür alanı. Ay bu çok koyusu. Bu değil. Şöyle bir ton var arkadaş. Hatta farkı göstereyim şimdi, ikisinin arasındaki anlayacaksınız. Bakın bunu kullanıyorum. Çok koyu bu bana. Bunu bu N Y X'in e, kontür paleti var ya arkadaşlar. Hani çoklu pudralı. İşte o. Bunu ben tek tek kullanıyorum böyle. Ee, diğerlerinde far gibi falan da kullanıyorum. Ya da dudak kontüründe kullanıyorum. Bunu işte o kontür yaptığım alanlara şöyle hafifçe bir o yine geniş Büyük bir fırçayla böyle bir geçiyorum. Yani bu da ne oluyor biliyor musunuz? Bu krem ürünü <coughs> bunu da sabitlemiş oluyorum. Bu şekilde makyaj daha uzun süre dayanıyor. Sonra renkleri tekrardan karıştırmak için yine bunu kullanıyorum. Şöyle bir yine bir geçiyorum bununla. Üstünden. Ee, tabii farkındaysanız sadece yüzümün yan taraflarını pudraladım. Ee, yani allık alanı kaldı. Allıkta da ben bunu kullanıyorum bu aralar. Çok sevdiğim renklerden bir tanesi bakın. Çok böyle bebek pembesi. Bu çok hoşuma gidiyor. Çok böyle hmm, genç, fresh bir renk. Bakın harika bir renk gerçekten. Bunu böyle hatta kaşlarımın hani o böyle altlarına falan da kullanıyorum. Çok e, güzel kalıcı, e, sevdiğim bir renk. İşte ben soğuk alt tonlu olduğum için kullanabiliyorum böyle renkler. Tabii herkese uyacak bir renk de değil e, bence. Allığı sürdükten sonra arkadaşlar, allıkta da bir kırmızı ton da kullanıyorum. Rare Beauty'nin allığı var ya, onu var ya benim, hatta onu anlattım size biliyorsunuz. Onu da kullandığım oluyor. Öyle de bir gerçek var. Sonra arkadaşlar bunları kullandıktan sonra gelelim göz makyajına. Göz makyajında ben bu aralar e, bakın arkadaşlar şöyle şu rengi kullanıyorum. Waxer. Şöyle göstereyim. Ben çok far kullanan bir insan değilim açıkçası. Bakmayın far paletimin olduğuna. Bakın şöyle güzel ıslak görünen bir e, renk. Bunu sürüyorum. Üstüne birazcık glitter sürüyorum. Far kullanmayana bak, glitter bile sürüyor diyeceksiniz şimdi ama öyle bir gerçek var, evet. Bu şöyle şuradaki holografik yeşil arkadaşlar. Birazcık tap noktasına benim göz kapaklarım belirgin olduğu için bundan sürüyorum. E, bu glitter aslında holografik bir glitter. Ya da ne bileyim bazen bunu sürüyorum. Yine üstüne bunu sürüyorum. Bu, bu, buralarda dolaşıyorum. Eyeliner olarak da bunları kullanabiliyorum. Ama genelde ben bunu kullanıyorum eyeliner olarak. Son zamanlarda yaptığım makyajdan bahsediyorum bu arada arkadaşlar. Hani hiç kullanmamışsın demeyin. Baz olarak da e, bazen bunu kullanıyorum. Bu pembe beyaz. Bakın ben böyle şeyleri çok severim. Böyle pembe yansımalı şeyleri. E, zaten beyaz fara düşkünlüğümü biliyorsunuz. O yüzden zaten buralarda geziyorum. Şu, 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 şu. Bazen ekstrem olduğunda da bunlardan kullanıyorum. Yani kullanırım diye aldım zaten. Ben de öyle bir potansiyel var. Yani bir gün beni şey olarak görebilirsiniz. Gözleri kapkara. Full kapkara, işte bu tonları sadece kullanmış. E, bayağı yani büyük boy smoky gözlerle falan da görebilirsiniz. Yani grafik eyeliner, işte bol glitter, komple yanağa taşmış glitterlar falan olarak da e, benim görünümlerim vardır. Fakat genelde şu anda bu şeyleri kullanıyorum. Şimdi burada eyeliner'ı sürdüm ya arkadaşlar, şuradaki kahveyle. Çok güzel bir kahve bu. Tam benim istediğim natural kahve. Bunu sürdükten, e, yani sürmeden önce belki bu kalemle de böyle bir hat geçtiğim oluyor. Anlatabiliyor muyum?
Bu kalem e, güzel bir kalem. Maybelline'in kalemlerinden e, uzun süre dayanıyor ve gerçekten çok güzel e, renk veriyor. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum bu kalemleri. Alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi üstüne de şöyle ince uçlu bir fırçayla farla geçseniz blurry efekt katıyor. Çok güzel şey yapıyor ve bunu bakın ucunu çok güzel sivrileştirebiliyorsunuz yani. Bu kalemler hem kalıcı hem de güzel şekillendiriliyor. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Göz makyajını yaptıktan sonra kaşlarımı bu yağla, bu benim yaptığım yağ, daha önce de bahsetmiştim. Bu yağla ıslatıyorum. Islak kaş seviyorum. Yani kaşlarımın kaşlarım benim normal bir incelikli olduğu için kaşlarımla çok oynamıyorum. Bunu sürüyorum. Bir de boyadığım için ihtiyacı da oluyor. Çok kuruyor. O yüzden sadece bunu kullanıyorum kaşlarımda. Bazen de bunu sürdükten sonra arkadaşlar şöyle highlighter etkisi için de bunu da üstünden geçtiğim oluyor. Yani bunu sürüyorum, üstüne bunu geçiyorum vesaire ve hafif ışıltı da kattığım oluyor. Ama daha çok bundan ziyade toz toz highlighterlarımı kullanıyorum ya da ya da arkadaşlar biliyorsunuz ki far var. Farlarımı kullanıyorum. Şu öyle farlı, şu renkleri yine bunu kullandığım oluyor. Şimdi gelelim e, göz içi aydınlatmasına. Göz içi aydınlatmasına bu eski kalem, bilmiyorum sizde var mıdır arkadaşlar. H and M'den almıştım. Bakın çok güzel bir kalem bu. Bunu ben göz içimde hani gözün içte kalan eti vardır ya, sulu. O kısmı kullanıyorum. Güzel, çok güzel bir ışıltı veriyor. Bilmiyorum ekstrem, hani ben ışıltılı gözleri seviyorum. Siz sever misiniz kullanmayı? Ama böyle de bir şeyim var. Ee, sizinle paylaşmak istedim. Detayım var. Onun dışında e, far, e, rimel olarak e, bana hediye geldi. Bu ben yine Sephora alışverişi yaptığımda bana bunu gönderdi. Bunu sürüyorum. Bu de, bunu deniyorum. Bu daha çok dolgunlaştıran e, şey ama biraz yapış yapış yapabiliyor arkadaşlar. Dolgunlaştırıyor ama hani büyütüyor. Kirpik görünümümüzü büyütüyor ama ben de tabii büyük bir kirpik olmadığı için hani ne kadar büyütebilir ki, böyle de bir gerçeği var. Zaten adından belli farkındaysanız. Dudak makyajına geldiğimde bu aralar çok rahat ettiğim bir dudak kombom var. Ondan size bahsetmek istiyorum. Bu ikisi arkadaşlar dudak kombom. Ee, hem seksi hem de bence rahat, hani kullanımı da rahat. Ve dudağım belirgin, yani ben, belirgin olduğu için ve çok renksiz olduğu için bana iyi geliyor. Bu M A C Chestnut benim sevdiğim kalemlerden bir tanesi. Rengi şöyle arkadaşlar, hemen onu da göstereyim. Daha önce göstermiştim zaten. Bakın çok güzel bir kahve. Farkındaysanız bu tonlar birbirine falan çok benziyor. Yine hatta ben o göz kalemini de dudakta kullandığım oluyor. Bunu almadan önce onu kullanıyordum vesaire vesaire. Hatta şuradaki farı da kullanabilirsiniz. Tabii ince bir fırçayla dudak kalemini, dudak kalemine aslında ihtiyacınız yok. Bunu da kullanabilirsiniz. Misal. Evet, bunu sürdükten sonra yanlara hafif böyle derinleşme, gölge kattıktan sonra bu rujumu kullanıyorum. Güzel bir kırmızı, biliyorsunuz bu Revlon'un kırmızısına bakmıştık. Hafif sarı alt tonu var. E, fakat e, oldukça güzel bir kırmızı. Bakın.
Bu ikisi birleştiğinde bu ikisi birleştiğinde bence çok güzel bir combo oluyor. Akşam da çık-, çıktığınızda kullanabilirsiniz. Gündüz de kullanabilirsiniz. Çünkü yapısı itibariyle bakın hani çok parlak da değil, çok şey de değil. Mat, mat da değil. O yüzden rahat rahat kullanabiliyorsunuz istediğiniz kadar. Fakat bir, bir şey, bir konuya değineceğim. Bol bol tazelemeniz gerekecek olabilir. Her ne kadar bunu işte kullansanız da dediğim gibi bu ruju ortadan sürekli tazeleyerek, e, rahat edebilirsiniz ancak o şekilde. E, ama yani ben bu ruj yumuşak olduğu için seviyorum. Yani, e, bazı rujlar var çok sert ya da sürmesi sıkıntılı vesaire. Bunun sürmesi de kolay. Hani gün içerisinde ortasını tazele devam et yani bu kadar. Anlatabiliyor muyum? Evet, dudak makyajım da bu şekildeydi arkadaşlar. Başka neyim var? Ha, son olarak da işte şey yapıyorum. Ha. Ee, sonra dudak makyajını yaptıktan sonra burada benim biliyorsunuz böyle pata şey süngerli şeyim var, pudram var. Bu pudra fondöten pudra gibi. Bakın şöyle hafif renk veriyor ve aydınlatıcı. Farkındaysanız M A C'e göre daha açık renkte bu. Bu, e, şöyle arkadaşlar, bunu yine bununla buradaki şeyiyle, süngeriyle, bakın zaten süngerini de kullanıyorum. Süngeriyle, e, şey yapıyorum. E, göz altlarına, özellikle bıyık bölgesine, terlenme yer, yerlerine bunu kullanıyorum arkadaşlar. Terlenme alanlarını hani bir nevi sabitleştirici. Gün içerisinde de bunu çantaya atıp o pata süngeriyle beraber pat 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 parlayan yerlere tekrardan müdahale edebiliyorum. Tabii ince ince, çok ince bir şekilde. Çünkü renk veriyor biliyorsunuz arkadaşlar ve göz altlarına falan aydınlatma etkisi de katıyor bu. Ben bunu sevdim. Bakın bunu sevdim. Hatta bunu anlatmıştım ya ben. Hatta dedim ki diğerini almaya gerek yok. Bunu alsanız yeter. Gerçekten de öyle. Son olarak da arkadaşlar, hatta bu pudrayı bu spreyden sonra da kullanıyorum. Çünkü bu hafif parlaklık yapıyor. Fakat iyi sabitliyor bu şey. Ya bunun da fiyatı arttı hemen ya. Gıcık oluyorum arkadaş. Arkadaşım niye hemen arttırıyorsunuz fiyatları? Evet, bu spreyi kullanıyorum son olarak da arkadaşlar. İşte böyle, umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup desteklerseniz, beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız, destek olabilirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.